Sevgili seyirciler, tekrar beraberiz. Beyaz Futbol devam ediyor. Denizli Spor yönetiminden de bağlanmak isteyenler varmış. Asbaşkan, Sayın Asbaşkan'ın ismi, soy ismi neydi arkadaşlar? Efendim? Taner Atilla Bey bağlanmak istiyormuş.
Taner dedi gazeteci var.
Devrim Zengi'yi aramış. Taner Bey bakalım ne diyecek? Bağlanacakmış, bağlanmak istiyormuş. Bağlanabilir tabii ki Beyaz Futbol'a. Beyaz Futbol'a herkes bağlanabilir. Emniyetle görüşülmüş arkadaşlarımız demişler ki Sayın Emniyet Müdürümüze bu konuda bilgi veriyoruz. Öncelikli olarak Denizli Emniyetine teşekkür ediyoruz.
Evet onlara.
Bu konunun üzerine düştüklerini belirtiyorlar. Sayın Emniyet Müdürümüz başta olmak üzere Denizli Emniyetine çok çok teşekkür ediyoruz. Sayın Valimize de bu konuda bilgi vereceklermiş. Hani bu konunun hassasiyetinin ne kadar önemli olduğunu vurgulamak adına söylüyorum bunları. Bu konunun herhangi birileriyle neyle alakası varsa bunun ortaya çıkması açısından burada Denizli Spor camiasını kesinlikle ve kesinlikle töhmet altında kimse bırakmaz, bırakamaz. Elazığ Spor camiasını aynı şekilde kimse töhmet altında bırakmaz, bırakamaz. Bu işin sorumlularının ortaya çıkması açısından konu hassas ve önemli sevgili seyirciler.
Tabii aynen.
Bunun altını çizerek belirtmek istiyorum. Evet, hazır mı arkadaşlar telefonumuz? Tamam, olur, tamam. Evet, Emenike'ye de geçeceğiz birazdan. Önümüzde çok notlar da var bu arada, onu da belirtelim sevgili seyirciler.
Evet, o da çok ilginç bir olay ya. Çok şaşırtıcı bir olay o ya.
Arkadaşlarımdan rica edeceğim. İsmi teyit ettiriyorlar şu anda, teyit ediyorlar kimin ne olduğu konusunda. Ama gönül ister ki tabii ki Sayın Emniyet Müdürümüz de bağlansın, Sayın Valimiz de bağlansın ama çok hassas bir konu olduğu için tabii ki olayı önce öğreniyorlar, bilgilendiriliyorlar. Bilgilendikten sonra muhakkak ki bu konunun takipçisi olacaklar ve onu da aldık zaten. Sağ olsunlar Denizli Emniyetindeki bütün Emniyet Müdürlüğü şu anda bu konuda kırmızı alarm vermiş ve bu konuda tüm çalışmaları yapıyorlar.
Doğru.
Valilik de aynı şekilde Sayın Valimiz de bu konuda bilgilendiriliyor. Denizli Valimiz de Sayın Vali de bu konuda bilgilendiriliyor ama şunun altını çizerek belirteyim, tekrar tekrar söylüyorum. Bir İstiklal Marşı sırasında bir taraftar, diyelim bir amcamız diyorum ben şimdi iyi niyetle söylüyorum hala.
Tabii.
Bir amca Elazığspor atkısını almış. Denizlispor Elazığspor karşılaşmasında İstiklal Marşı sırasında, seremoni sırasında atkıyı açıyor ve ceketinin altındaki silah bu şekilde ortaya çıkıyor.
Gözüküyor.
Bu normalde suç. Biraz önce bu suçun ne olduğunu söyledim. 2016-2017 sezonu Spor Toto Süper Lig müsabakaları statüsüne göre suç. 62-22'ye göre suç. Hepsi suç. Onur, bir şey mi dediniz?
Peki. Evet. Bağlanmak isterlerse daha düne kadar Volkan'a cep telefonu atıldı biliyorsunuz.
Evet.
Volkan Demirel'e cep telefonu atanlar var. Yani çok bu konuda normal değiliz. Tribünlerde normal değiliz.
Kesin, kesin.
Dünyada zaten evet cep telefonu atıldı.
Telefon niye atıyor? Zengin galiba.
Tribünler normal değil.
Herhalde.
Yani dünyanın her yerinde böyle. Patagonya'da da böyle. Kuzey Kutbu'nda da böyle. Güney Kutbu'nda da böyle oluyor.
Tuhaf.
Onun için hani bu amca polis bile olsa, emekli, asker de olsa, Ahmet abinin dediği gibi, Sinan abinin dediği gibi birisi yan taraftan alır bir çeker böyle, Allah göstermesin.
Çok tuhaf.
Emenike'nin olayına gelelim. Emenike, Ali Fayez bağlanacaklar hocam.
Bağlamıyorlar mı kimse?
Doğrulatmamız lazım. Bizim de önce arkadaşlarımızın doğrulatması lazım. Ali Fayez ile girdiği mücadele sonrasında tam korner bayrağının olduğu bölge, sol tarafta korner bayrağının olduğu bölgede hakem Ali Palabıyık'la bir diyalog yaşanıyor. Sonrasında Ali Fayez'e dönüyor ve bunu yapıyor. Yani şu hareketi yapıyor Emenike.
Şimdi bakın. <clears throat> Bugün maalesef çiğ süt emmiş insanoğlu, insanların rengi, dini, diliyle ilgili aşağılayıcı.
Maalesef. Ve aşağılananlar bile aşağılıyor ya. İnanılmaz bir şey.
Yani şu var.
Nasıl yapar bunu Emenike ya?
Umumiyetle dünya üzerinde aşağılanmayan normal beyazlar, onun haricinde.
Sen Nijeryalısın.
Bir zenciyi nasıl aşağılıyorlar maalesef? Muzla, maymun hareketle.
Beyaz erkek burjuvalar dışında herkes aşağılanmış.
Bir Arap'ı nasıl aşağılıyorlar?
Sen
Arap yani Katarlı olur, Suudi Arap olur, Irak olur, Suriyeli olur.
pissin pissin öf möf diye.
Pis kokan insan olarak. Ve bu akşam bu görüntüye bir şey ama ben bunu video görüntüsünü yani yayın görüntüsünü Ertem'in telefonundan izledim.
Türkleri barbar diye.
Kanaatim şu. O Arap <clears throat> futbolcuya pis kokuyorsun. Böyle böyle yapan bir futbolcuyla karşı karşıyayız.
Kesin.
Bu yapılan çok net bir ırkçılıktır.
Hı hı.
Yapılan çok yanlıştır.
Aynen.
Üstelik bunu yapan dünya ırkçılık tarihinden bir numaralı muzdarip olmuş bir ırkın, zenci ırkın temsilcisi Emenike yapıyor.
Bir zenci toplumunun şeyidir. Bravo.
Ama buradan ne çıkıyor? Zenci de olsan, Arap da olsan, beyaz da olsan, çekik de olsan hepimiz <clears throat> insanız, kardeşiz.
Hocam çok özür dilerim. Bu konuya tekrar döneceğim. Bağışla lütfen.
Öfkelenince de kafayı yiyoruz.
Bağlanıyor mu öyle?
Sayın Valimizin, Sayın Emniyet Müdürümüzün özellikle 15 Temmuz'dan sonra Denizli'de FETÖ operasyonlarında FETÖ'cülerin üzerine ne kadar gittiğini çok iyi bilenlerdeniz.
Ahmet Bey Erzurum valisiydi, çok başarılıydı o zaman.
Canlarını cansiperhane bir şekilde Denizli Emniyet Müdürümüzün ve Sayın Valimizin bu FETÖ operasyonlarında ne kadar onların üzerlerine gittiğini bilen birisiyim. Bunun da altını çizerek belirtmek istiyorum. Evet, Denizli Spor As Başkanı şu anda telefon hattımızda. Hemen Taner Atilla Bey. Taner Bey, iyi geceler diliyorum.
İyi geceler diliyorum, iyi yayınlar diliyorum.
Sağ olun, çok teşekkür ederim. Buyurun efendim, bağlanmak istemişsiniz. Hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk, iyi yayınlar tekrar.
Sağ olun.
Şimdi tabii Programınızı izliyorum. Görüntüler bizleri de hayrete düşürmüş durumda.
Hı hı.
İhtimal vermediğimiz bir durum. Maalesef üzüldüğümüz bir durum.
Muhakkak, muhakkak. Şüphemiz yok, evet.
Dolayısıyla görüntüler halen ekranda.
Hı hı.
Öncelikle Denizli Spor adına tüm ülke futbolundan, ülke futbol severlerinden özür diliyoruz. Bu işin sorumlusu elbette Denizli Spor yönetimidir. Denizli Spor yönetiminin muhatap aldığı güvenlik birimleridir. Güvenlik birimleri derken emniyet müdürümüz, emniyet personellerimiz her daim yanımızda olmuşlardır. Sayın Valimiz, Sayın Büyükşehir Belediye Başkanımız, Sayın Bakanımız her zaman yanımızda olmuşlardır.
Doğru.
Lakin bu görevin biliyorsunuz yürütülme işi statlarda seyircilerin içeriye alınması konusu özellikle güvenlik birimlerimize aittir.
Hı hı.
Güvenlik birimlerimiz bu konuda ne olursa olsun Denizli Spor bildiğiniz gibi üzere Türkiye'de ilk tel örgüsünü kaldırmış bir şehirdir.
Doğru, doğru.
Doğru, doğru.
Bu kadar futbola
Doğru.
Biliyoruz onları.
önem veren, bu kadar fair play'e önem veren bir takımın bu şekilde ülkede anılmasını kesinlikle arzu etmediğimiz bir durum son derece bizi üzmüştür.
Taner Bey, bir araya girebilir miyim?
Lakin buyurun. Tabii ki.
Size sonsuz teşekkür ediyorum. Gerçekten yani telefon açar açmaz böylesine Türkiye'den, Türk futbolundan özür dilemeniz
Tabii tabii. Erdem.
Denizlispor'u o kadar büyüttü ki şu anda. Gerçekten örnek bir profilsiniz şu anda.
Çok teşekkür ediyorum.
Size minnet duyuyorum. Gerçekten şükranlarımı sunuyorum. Sonsuz teşekkürler. Yani gerçekten de bunu herkes yapmaz. Herkes bu şekilde konuşmaz. Bu sorumluluk bize aittir diyorsunuz. Bundan dolayı da özür dilerim diyorsunuz. Özür dileriz diyorsunuz. Bu çok başka bir şey. Ben de yürekten size teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ediyorum ama bu durumla ilgili Sayın Ahmet Çakar Denizlispor'u sorumlu tutmuştur. Doğrudur ama Denizlispor buradan herhangi bir ceza yerse de güvenlik şirketimizle yapılan sözleşmeler gereği rücu etme hakkımız da vardır. Ama ne olursa olsun bunun bir affı, bunun bir mazereti asla kabul edilemez. Tekrar ben Türkiye futbolundan, Türk futbol severinden, tüm ülkemizden özür diliyorum. Kulübümüz adına bir daha da bunun üzerine düşürerekten herhangi bir tekrarı olmaması adına sizlere iyi yayınlar, iyi geceler diliyorum.
Taner Bey, Taner Bey.
Bir dakika. Taner Bey bir şey anlamadım. Bu güvenliği sağlayan Türkiye İçişleri Bakanlığı'na bağlı polis teşkilatı değil. Denizli Spor'un anlaşma yapıp özel güvenlik sağladığı özel bir güvenlik şirketi. Doğru mu anladım?
Doğrudur Ahmet Bey.
Efendim, tamam.
Doğrudur, doğrudur, doğrudur.
Tamam. Ama polisin hiçbir suçu yok bu işte.
Taner Bey. Taner Bey bakın ben çok önemli bir şey söyleyeceğim.
Polisin bir suçu yok bu işte.
Şunu söyleyeceğim. Stadyumda yaşanan bir büyük ihmali yayına taşımak bizim görevimizdir. Bu Denizli değil. Van'da olur, Trabzon'da olur, İstanbul'da olur, Antalya'da olur.
Tabii kim olursa olsun.
Bizim derdimiz asla devlet görevi yapan büyüklerimizle değil.
Evet.
Bizim derdimiz bu ihmale imza atan görevlilerledir. Siz de bunu söylediniz zaten.
Aynen öyle.
Sayın Ahmet Altıparmak, Sayın Valimizin, Sayın Ahmet Altıparmak'ın, Sayın Mevlüt Demir Beyefendinin ben özellikle 15 Temmuz sürecinde ellerini taşların altına değil, gövdelerini taşın altına koyduğunu biliyorum.
Katılıyorum, katılıyorum.
Bu konuda ne derece çok büyük vatanperver insanlar olduğunu biliyorum. Ne büyük devletçi insanlar olduklarını biliyorum. Onların bu konuda zaten bir ihmalkarlığı yok. Siz bunu söylediniz zaten. Kesinlikle ve kesinlikle bunun altını çizmek istiyorum. Tekrar söylüyorum. Bu Denizli değil. Bu herhangi bir şehirde olabilir. Herhangi bir kasabada olabilir. İstanbul'da bir statta olabilir. Siz kırmızı ışıkta geçerken yakalandınız şu anda. Öyle düşünün trafikte. Trafikte geçen birçok kişi var kırmızı ışıkta. Yani bu Türkiye'nin herhangi bir stadında oluyor. Bu sözü siz aslında sadece Denizli adına değil, Türkiye'deki bütün takımlar adına verdiniz bence. Bu haftadan sonra, bugünden itibaren yarın, öbürsü gün her statta, amatör maçlarda dahi bunun önlemi mutlaka alınacaktır. Sizin nezdinizde Taner Bey çok teşekkür ediyorum. Denizli Spor As Başkanı'na ben ayrıca teşekkür etmek istiyorum. Çok sağ olun efendim.
Ben teşekkür ederim. İyi yayınlar diliyorum. İyi geceler diliyorum.
Sağ olun. Sağ olun, sağ olun. Çok çok teşekkürler.
Hoşça kalın, sağ olun.
Çok sağ olun. Tekrar tekrar söylüyorum.
Evet.
Stadyumda yaşanan bir büyük ihmali yayına bağlamak bizim, yayına taşımak bizim en büyük görevimiz.
O zaman
Tabii.
Bizim burada derdimiz zaten bunu emniyet şu bu yaptı değil. Bu güvenlikten sorumlu kimse ondandır.
şimdi bak şu var. Denizli Emniyet Müdürlüğü'ne bağlı polis ekipleri, müdürler, amirler bu konuda sorumlu olmadığı ortaya çıktı. Niye? Bu kişilerin stada girerken üst aramasını yapması gereken sivil bir güvenlik şirketi. Bu sivil güvenlik şirketi bedeli mukabili Denizli Spor yöneticileri anlaştı. 50 kişi, 60 kişi, kaç kişi ise bir defa burada emniyetin bir ihmali yok stada girişte. Şimdi burada sıkıntı şu. Burada Türkiye Futbol Federasyonu'nun Ceza Kurulu bakalım ne yapacak? Bu ihmal Denizli Spor'un angaje olduğu, yaptığı, anlaşma yaptığı güvenlik şirketinin ihmalidir. Denizli Spor'a rücu eder. İki, <clears throat> Elazığ Spor'a da rücu eder. Çünkü Elazığ taraftarları 100 kişidir, 50 kişidir. Bir tanesi silahlı girdi. Yani şunu söyleyeyim. Lyon'da Beşiktaş seyircisinin üzerinden bir silah çıkarsa bu Beşiktaş seyircisini de Beşiktaş takımını da bağlar.
Tabii.
Dolayısıyla burada iki takım da sorumlu. Benim şahsi görüşüm, tek sorumsuzluk var burada. Polis aramadığı için, resmi bildiğimiz polis, emniyet güçleri aramadığı için emniyetin bir ihmali olmadığı ortaya çıktı.
Evet. Evet, buradan artık konuyu zaten kapatmak zorundayız.
Evet.
Çünkü Denizli Spor diyor ki adamcağız her şeyi söyledi Taner Bey, Asbaşkan, Sayın Asbaşkan.
Evet, suçlu biziz diyor.
Çok teşekkür ediyoruz bir kere daha Denizli Spor yönetimine, Denizli Spor Kulüp Başkanı'na da buradan Sayın Valimiz Sayın Ahmet Altıparmak'a ve Mevlüt Bey'e de, Emniyet Müdürümüze de saygılarımızı, sevgilerimizi iletiyoruz.
Sözleşmemizi gözden geçir.
Denizli halkına da. Evet sevgili seyirciler, anlatmak istediğimizi anlattık. Dönelim Emenike'ye. Ahmet Hoca demin Emenike konusunda konuşuyordu. Sözü yarım kaldı. Hocam dönelim.
Olacak işte.
Evet, şimdi bu görüntüler de bir şey diyemem. Ama sen bana bizim burada gösteremeyeceğimiz, çünkü naklen yayın görüntülerimi göstermek yasak. Sen bana cep telefonunda gösterdin.
Evet.
Ben orada gördüğüm Emenike denen bir siyahi insan, rakip Arap futbolcuya sırf Arap olduğu için ve dünyada da Arapları aşağılamak birçok yerde birçok insan için pis kokuyor. Aslında Araplar temiz kokar. Pis kokuyor hareketini yapmak bir aşağılama vasıtasıdır.
Tabii canım, iğrenç.
Ve Emenike bunu yapmıştır. Yazıklar olsun. Utanmalısın. Utanır mısın bilmem. Üstelik sen, tekrar söylüyorum, bu lafı üçüncü defa söylüyorum.
Ertem şu görüntüyü bir görebilir miyim ya?
Ta Kunta Kinte'lerden.
Neyi babacığım?
Kunta Kinte'lerden.
Şu Emenike'nin görüntüsü.
Kulus klanlardan.
Tabii tabii.
Zenci insanlara yapılan kötü muamele için dünya bir araya gelmişken sen bir zenci siyahi olarak bir Arap'ın pis kokmasını dem vurarak ırkçılık yapıyorsun.
Bir de ben bakayım.
Utanman lazım. Bir bakın abi.
Güzel. Hocam çok belli değil ya. Bas bakayım.
Yok be abi, çok uzak adam ya.
Yani tartışılır da bilmiyorum.
Yani çok uzak yani, arkadan geliyor, tartışıyor.
Ben gördüm onu kardeşim.
Yan yana, ben de baktım da hocam yan yana geliyor, bilmiyorum ki.
Ben gördüm. O hareket şu. Bir şey yapıyor. Bu ne bu?
Ya şöyle hakem ben...
Ne? Hakeme falan yapmıyor. Oradaki şey yapan Arap futbolcu yapıyor.
Yani Emenike böyle bir şeyi nasıl yapabilir Emenike yani ya?
Ben mesela bak hocam ben mesela kötü espri yapan birine de böyle yapıyorum.
Yapar abi. Yapar. Bana yaparsan problem değil.
Mesela kötü espri yaparsa mesela sana da böyle yapıyorum.
Mesela yolda geçerken bana biri muz verse teşekkür eder alırım.
Hani altına yaptığın gibi.
Hiç üzerime alınmam.
Kötü espri yapana da yapıyorum ben yani.
Ama bir siyahi oyuncu, bir siyahi adama yolda muz verirsen adam üstüne atlar.
Değil mi?
Hı hı.
Doğru mu? İşte İtalyan Caddesi'nde yürüyor Şişli'de. Tanımıyorlar. Veyahut da Paris'te yürüyorum. Adamın biri muz yer misin dediği vakit alır yerim şapı. Allah razı olsun da devam ederim.
Tabii tabii. Bir
Ben bir
Ben de.
zenciye verirlerse doğru.
beyazım. Ama ben bir zenci siyah olmuş olsaydım muzu verdiklerine herifi tutuklarlar.
Zenci muz yemez mi hocam ya?
Efendim?
Zenci muz yemez mi zenci?
Muzu verirsen işte o manaya çıkar o.
İşte abi iyi de başka bir şey.
O manaya çıkar o.
Şimdi sana domuz vermesi gibi.
Abi yani bunu Emenike'nin hani bunun Emenike'nin hani
Gel ye dese domuz
He?
Emenike baba bunu Emenike nasıl yapacak
getirse domuz getirse.
Müslüman olduğumu bile bile yaparsa tabii.
sanki hani Emenike sanki gören de Emenike'yi Brad Pitt
O da öyle, o da öyle.
O ayrı.
falan zanneder. Emenike nasıl yapacak abi? Emenike yapabilir mi böyle bir şey? Olur mu öyle şey ya?
Ben bu görür ben işte ben 12.
Ben zannetmiyorum arkadaş. Ben bağdaştırmıyorum. Yani orada bir
Bir
Ha bir de
şeyde
şey söyleyeceğim.
yani kendisi Emenike'nin kendisi de vallahi ben de anlayamadım.
Bir de hocam Emenike bu çocuğun, Rizeli çocuğun acaba Arap olduğunu falan biliyor mu ki bir de yani?
yapmaz abi Emenike öyle bir şey.
O kadar cahil mi ya Emenike?
Bilmez olurlar mı? Bilmez olurlar mı ya?
Ne ya tanımayabilir ben de
Bilmez olurlar mı ya?
Ya Emenike kendi takım arkadaşını tanımıyor ya.
futbolcunun sahada hiç yani.
Emenike kendi takım arkadaşını tanımıyor.
Belki
Vallahi hocam bana da tuhaf geldi de. Yani bir de yani Emenike bunu yaşadı biliyorsun. Şimdi ismini vermeyelim.
Yani.
Medeni ölü haline geldi adam. Bir tane şovmenimiz. Buna dedi ki tekneyle gelen arkadaş hatırlıyor musun?
Ben size bir şey söyleyeyim mi? Bak bilimsel bir şey konuşuyorum.
ha evet evet.
İsmini vermeyelim
Bilimsel bir şey
Vermeyelim.
zaten adam yani
konuşuyorum.
Evet.
bir de biz
Bir dakika.
Evet.
çiğnemeyelim yani.
Evet. Evet.
Tekneyle gelen arkadaş dedi.
Evet.
İsmini vermeyelim daha da adam zaten geberttiler daha da gebert.
Müsaade eder misin? Anladım ne olduğunu. Rasim.
O da ırkçılıktı.
Anlatıyorum. Yani zamanında ırkçılığa maruz kalmış birinin ırkçı.
Emenike Türkiye'den gidiyor falan dedi. Heh.
Peki lütfen biraz sonra söyleyeceğim cümlenin ırkçılıkla, Emenike ile, Arap oyuncuyla hiçbir alakası yok.
Tekneyle gelen arkadaş dendi buna.
Sadece adli tıp uzmanlarının ortak görüşüdür. Bilir misiniz ki birçok tacizci ve tecavüzcü çocukluğunda benzeri şeyler başından geçmiş ve ondan dolayı olmuştur.
Tabii.
Bunu ben söylemiyorum ha. Bu benim görüşüm değil. Adli tıp uzmanlarının ve kriminal psikologların şeyidir.
Doğru. Doğru.
Genel istatistiğidir. Asla bunu ben ama burada şunu diyor. Zamanında bir adam ırkçılığa maruz kaldı diye ırkçılık yapmaz. Belki de onun bilinçaltı intikamını alıyor.
Olmaz ama işte çok çok üzücü.
Belki de bilinçaltı onun intikamını alıyor.
Üzücü işte, üzücü.
Şimdi görüntülere bakın. Baktım. Oyumu, kanaatimi Emenike'nin Arap bir futbolcunun pis kokuyor algısı üzerine ırkçılık yaptığı şeklinde kullanıyorum.
Peki hocam.
Ya
Dikkatli incelemek gerekiyor yani.
ben bir yorum yapamam buna çünkü görmedim.
Evet yani bence de. Ben çok şey yapmıyorum yani.
Ya şimdi ona sorsam ben öyle bir şey yapmadım. Önümde sinek geçiyordu.
Görmedim.
Sineğe yaptım hareketi falan diyecek.
Bence yani abi hani mesafe çok uzak. Nasıl bir koku aldın? Ne aldın abi?
Bir daha verir misin? Gösterir misin?
Yani hocam yani çok uzak bir de mesafe.
Ertem gösterir misin?
Gösteriyorum hocam.
Arkadan geliyor. Hani nasıl bir koku?
Tabii.
Bir de şurada burnunu şey yapıyor yani. Bilemiyorum. Yakıştıramadım yani Emenike'ye bunu.
Dur hocam.
Yani Emenike'nin
Ben
Şöyle yapacağım.
böyle bir şey yapması kel
de yakıştıramadım.
Şöyle
alaka yani değil mi?
Ben de yakıştıramadım.
yapacağım, dur.
Yani.
Dur.
Hoş değil yani Emenike'nin böyle bir şey yapması.
Yaklaştır, yaklaştır.
Çok kötü. Emenike ve Ali Yakubi.
Başta dikkatini çekmedi mi hocam hiç?
Hakem o noktaya geldi.
Kesinlikle kokuyor diyor. Kesinlikle kokuyor diyor. Bu normal bir hareket değil.
Yapma be hocam. Emenike ve Ali Yakubi. Hakem o noktaya geldi.
Arkadaki Arap futbolcu ona bir şey söylüyor.
Üzücü, üzücü.
Ona bir şey söylüyor, o da böyle yapıyor. Net bir şekilde bana göre bu normal bir hareket değil.
Hayırlı bir şey söylemiyordur o da herhalde.
Kokuyor hareketi. Kokuyor hareketi. Ha dön. Dön başka bir hareket yap. Hani her tarafta küfür harekettir ya, hakem görürse atılırsın. Hani var ya, parmakla tutarsın, orta parmağı yüksek bırakırsın. Bu ırkçılık değildir. Bu terbiyesizliktir. Ama kokuyorsun lafı sevmedim ben bu işi.
Tabii tabii. Kokuyorsun ırkçılıktır. Yani bu şu demektir. Araplar kokuyor algısıdır.
Ya bu çok dünyada genel yapılan bir aşağılık harekettir bu.
Hocam şimdi bak hep böyledir. Yani böyle stereotipler vardır. Mesela Türklere de barbarlıktır. Bizim Türk milletine de işte barbar geldiler Orta Asya'dan bilmem ne. Araplara kokuyor. İşte zencilere muz, ağaçlarda sürünüyordunuz falan. Polonyalılara muslukçu derler falan. Hep bu ırkçılık Allah'ın belası bir olay. Belçika'da yaşayan kardeşlerimiz de işte bunu yaşıyorlar. Avrupa'da yaşayan kardeşlerimiz, gurbetçi kardeşlerimiz. Yani Emenike'nin yapması daha da üzücü bir olay. Eğer yapmışsa, ama ben senin kadar emin değilim. İncelemek lazım. Yani öyle gibi gözüküyor. Ama insan inanası gelmiyor. Emenike'ye tekneyle gelen arkadaş dendi diye ben o zaman meşhur bir şovmenle kavga etmiştim.
Sonra işte barıştık gittik hep beraber yayınla ama o da sonra özür diledi falan. Şimdi o zaman Emenike'li Karabük'teydi. Yeni çıkış yaptı dönemde. Ben Türkiye'den gidiyorum dedi. Ağladı ağladı. Şimdi bu mudur yani? Üzücü, çok üzücü.
İşte onun için yakıştıramıyorum ben yani.
Şimdi
Ben de evet.
Oturtamıyorum tam.
Evet ben de tam oturtturamıyorum.
tabii bakılacak buna. Bu arada bana biraz önce bir mesaj geldi. Dersim Spor, Çatalca Spor maçıyla ilgili olarak.
Evet.
Talimat gereği 24 saat önce şehre gitmek zorunda takımlar. Talimat gereği.
Bana da geldi.
Lakin Çatalca günübirlik son saniyede gidince maça yetişememiş.
Evet. Aynen orada kalması gereken başka yerde kalmış diye geldiler.
Evet. Evet.
Şimdi arkadaşlar Kadir Akbulut benim takım arkadaşım. Bana o mesaj attı.
Tabii.
Bilmiyorum rakiplerini ben Çatalca'nın, Dersimspor'un rakipleri kim mesela.
Dostum.
Düzce'den de mesaj geldi falan. Ben bilmiyorum rakibi. Sadece bunu söylerim. Ben terörle ilgili falan. Ben sonra sonuçta ne dedim? Futbol Federasyonu eğer burada işte enteresan bir federasyonun alacağı bir karar var mı diye onun için federasyona ben çağrı yaptım. Öteki türlü genel anlamda sonuçla ilgili değil. Orada bir terör olayı var ama oradaki yani Dersim'le şey maçın arasında Çatalca'nın maçına ilgili benim bir yaptırım olmaz. Sadece bunu bir çağrı yaptım. Bana Kadir Akbulut bana mesaj attı diye bunu akşam üzeri. Hoca ben Ertem otururken hatta. Onun için bunu söyledim. Onun dışında ben rakibi kim, kimlerle oynuyor, kim onu beni o şey yapmaz. Hepsi benim dostumdur. İşte Düzce'si de, Dersim'i de o ayrı bir şey. Onun için ben sadece Futbol Federasyonu'na bu konuyla ilgili çağrı yaptım. Bu biline.
Evet.
Çünkü Futbol Federasyonu aynı ilde kalması gerekiyormuş diyor. Aynı ilde kalmamış. Değil mi? Başka ilde kalmış, ondan geç kalmışlar deniliyor.
Evet. Evet Sinan abiciğim. Şimdi yine talimatname ile ilgili işte merak ediyorlarsa Spor Toto 3. Lig müsabakaları statüsü madde 1, ligin oluşum ve katılım şartları, madde 6 organizasyon ve sorumlulukla ilgili bölümlere bakabilirler. Çatalca Spor yöneticileri ve Kadir hocamızı da Beşiktaş'ın efsane 3 numarası değil mi?
Aynen.
3 Kadir. 3 numaraya, 3 numara Kadir hocamıza
Kadir.
Müthiş oyuncu.
sevgiler, selamlarımızı iletelim.
Müthiş karakter.
Bütün takıma da, Dersim Spor'a da, hem Dersim Spor'a hem Çatalca Spor'a buradan sevgiler.
Onu bir kere haksız yere oyundan atmıştım. Sevgili Kadir, bu açta bak aradan 25 yıl geçti. Bir kere sana yani atmayabilirdim.
Haksız yere mi attın? Hep Beşiktaş'a. Bütün haksızlıkların Beşiktaş'a zaten hocam be.
Hocam bir de şey derlerdi.
Bütün haksızlıkların ya.
Onu sonra bir kere Kadir Bey, Kadir abi diyeyim ben de tanımıyorum ama düzeltmiş
Kadir abi tabii Kadir abi.
Kadir benden bile yaşı büyüktür.
Kadir abi.
55 filandır yaşı.
Tabii hocam. Kadir,
57
Kadir abi öyledir.
hep şöyle bir şey var.
filandır.
En az Türk
Apo ile aynı olabilir.
Evet.
basınında 50 kere yazıldı. O zaman hep şu denirdi. Kadir Akbulut günde 2 paket sigara içerdi ama oynardı.
Sigara içmezdi.
Öyle olmadığını ben bunu birkaç defa söyledim.
Bira
O zaman Kadir Akbulut
sigara içmezdi. Kadir abi sigara
Yanında takım
bir şekilde
içmezdi.
arkadaşı var.
bağlandı mıydı neydi? Ya dedi hiç öyle bir şey yok.
Kadir abi sigara içmez.
Evet. Bu bir efsane yayılmış gitmiş.
Kadir abisi bak. Kadir abi sigara, Samet abi sigara içmez. Ulvi abi sigara içmez.
Ulvi.
Ha, Ulvi için derlerdi.
İçmez. İçmez. Geçmiş zaman maç biter.
Değil. Bak çok son derece müthiş profesyonelce yaşayan bir ekip.
Sigara içen futbolcu var mıydı? Böyle
Var canım, Apo biliyor ya. Apo iki paket içiyordu. Sarı Metin iki paket içiyordu.
Bak o içiyordu.
Mesela Sarı Metin mesela beni sigara içmeye alıştırdı mesela. Alışamadım mesela.
Futbolcuyken.
Ha, bana dedi ki biterdi işte kamptayız yemek gel bir kahve içelim.
Bir şey olmaz mı dedi.
Yakar da Sarı da mesela.
Sarı Metin hala içer.
Sarı içer. Sarı iki paket.
Sigara sağlığa
Hocam.
Sarı.
zararlıdır.
Hocam
Bunu da
Zararlıdır, Allah
sigara
belirtelim. Sigara sağlığa
belamı versin Metin sigara içer.
Ama bir abi
içmek
zararlıdır ama
bitireyim.
ahmaklıktır. Müsaade ediyor musun?
Ama bitireyim de dur abi, anlatırken konuyu nereye getirdiniz?
Dur adam hem soruyor hem...
Yani ben soruyorsunuz ondan sonra.
Ertem bak.
Abdülkerim Durmaz hayvan gibi içerdi.
Dinle.
<laughs> Terbiyesiz.
Sarı derdi ki içelim derdi.
Kabul et.
Bir türlü alışamadım mesela ben.
Terbiyesiz. Al.
Sevmedim biliyorsun, hala içmiyorum.
27 numarayı ver.
O zaman mesela Sarı çok iyi arkadaşımızdı, Apo falan.
Vay sarı vay.
Abi bir durun bir bitireyim be abi. Her bok şey tövbe tövbe giriyorsunuz ya. Bitiremiyorum, lafı bitiremiyorum ya bir şey.
Allah sarı Metin'e neler yapardınız.
Sarı Metin kardeşim derim, pırlantadır. İçerdi ama çok büyük futbolcuydu. Anlatmaya gerek yok. Futbolcunu anlatmaya gerek yok.
Evet.
Büyük futbolcu. Bu ne abi ya?
Büyük futbolcu sarı.
Bu ne ya?
Ya bu ne
Ayıp ya.
Bak Ertem.
hakikaten Ertem ya?
Bak makara.
Bu ne ya? Ben bir şey
Ertem kaldır. Haklı haklı.
anlatırken bunu.
%100 haklı.
Ya bunu dün de yaptım, bunu koymayalım dedim. Bir de çok enteresan bir şey söyleyeyim.
Siz dün hakikaten sizin derdiniz ne ya Ertem Sinan'la ikinizin?
Mesela Galatasaray'ın başkanı Çinli mi olacak?
Ya kardeşim bak Ertem, şu işi komik hale getiriyorsun. Ben de okudum Hürriyet Gazetesi'nde.
Hiç ya.
Bak kardeşim bu iş komik iş değil. Espri yapacaksınız benden sonra. Bak duygulanıyorum.
Sen dün yayını seyrettin mi?
Duydum. Ama şeyi falan Bülent Uygun'un o bak.
Ben kesinlikle satılsın diyorum.
%10 zaten senin fikrini biliyorum ama bakın. Ha, şu fotoğraf falan işi sulandırır. Bakın bu kulüpler, özellikle ben Galatasaray olduğum için söylüyorum. Ne diyor Dursun Özbek? Bir kuruşunu sattırmam. İyi sen bilmem. Tövbe ya, beni konuşturacaksınız ya.
Deme öyle, deme deme.
Kardeşim, kulübün anası ağlamış.
De.
O kongrelerde, mongrelerde gruplar, alkolik çakallar, heriflerin götürdüğü sınırı yok. Galatasaray tabii Galatasaraylıların ama yönetimi birinde olur. Çin firması beceremezse o da zaten bırakmak zorunda kalır. Bu kadar basit. Ya bu iş böyle bir şey değil ki.
Ya şimdi mesela ben şu zihniyete karşıyım.
Abi
Paris Saint Germain satılmış.
Yapmayın. Aynen
Hocam bir dakika,
Milan satıldı.
ya. Ha. Aynen ya.
Dünyanın en büyük buyur
Hocam çok sıcağı sana bir şey söyleyebilirim.
Hocam rantlarını kaybetmek
bize ne hocam ya?
Rasim, Kadir abi.
istemiyorlar. Rantlarını.
Bize ne kardeşim, ben size karşıyım bu konuda ya.
Bir dakika dur Apo. Kadir abi mesaj atmış.
Ya git Allah'ını seversen.
Vallahi karşıyım.
Sinan 250 kilogram bomba patlatıldı.
Her şeyi satıyorsunuz ya.
Güvenlik kontrolünde biz oradayken dedi.
Kadir abimiz önemli.
Olağanüstü durum var. Elazığ'da kaldık. Tunceli 30 kilometre kala şehre giremedik. Tunceli 30 kilometre kala.
Kadir Hocam, yalnız Sinan abi de söyledi. Bu bizi aşan konular biraz.
Tabii devlet ama biz söyledik.
Yani onun için devletle ilgili olduğu için Futbol Federasyonu, yani bu konuda Futbol Federasyonu
Futbol Federasyonu bir çağrı yapıyoruz. Hayır. Biz Futbol Federasyonu top. Kadir abi.
Ne olmuş?
sınırlarının dışına biz çıkamıyoruz.
Çatalca hükmen mağlup mu olmuş?
Devletimiz Çatalca'ya nasıl önem veriyorsa Dersim'e de önem veriyor.
Doğal olarak öyle olmuş abi. Dersime de aynı şekilde.
Dersim'e ne kadar ayrım yapmaz.
Aynen öyle.
Devlet ayrım yapmaz. Devlet için Çatalca da aynıdır, Dersim de aynıdır.
Tabii tabii.
Evet, hocam Galatasaray Çinlilere satılmalı mı sence?
Çinli ya da Arap ya da Rus ya da Alman ya da İngiliz ya da Türk.
Vallahi bir şey söyleyeyim mi sana? Ben bir şey söyleyeyim mi? Bak.
Ben karşıyım.
Dursun Özbek'in bir dakika.
Hay senin sana karşı.
Göreceğiz. Ne var oğlum?
Ben de buna bu konuda fikir özgürlüğü yok.
Fikir özgürlüğü yok mu?
Neyse hocam konuş.
Ben senin gibi, sen liberal bir adamsın, ben liberalizme karşı bir adamım.
Doğru.
Sen satılsın diyor. Sana kalsan her şeyi satsınlar.
Ya aynı şey olur mu canım, ne alakası var ya?
Öyle öyle ne kardeşim? Bizim
Sizin derneğe İstiklal Marşı Derneği'ne verelim.
Galatasaray'ımız, Beşiktaş'ımız, Fenerbahçe'miz ne Paris Saint Germain'dir, ne Monaco'dur, ne bilmem kimdir.
Aynen öyle.
Bunlar büyük sosyal...
Yapmayın. İyi yönetilse,
Bırak abi, bırak
Yapmayın hocam, yapmayın ya,
iyi de bak.
senden de
yapmayın ne olur ya.
Apo abi bak.
utanıyorum ya. Vallahi Ertem senden de utanıyorum ya.
Belki şu an karşıtlık olsun diye yapıyorsun ama samimi hocanın da sesi sözünü
Vallahi. Vallahi yok, billahi yok ya.
Hocam o zaman 100 yıl daha
kestik.
Bırak abi ya.
Şampiyonlar Ligi'ni evden seyrederiz.
Ertem hoca
Beşiktaş,
Evden seyret kardeşim,
bir dakika
Fenerbahçe, Galatasaray.
çok mu önemli ya?
Ahmet hocamın sözünü kestik.
Bırak ya Allah aşkına ya.
Şimdi hepimiz saygısızlık yapmayalım. Tek bir şey söylüyorum.
Ben yaptım ama ben sinirleniyorum hocam.
Tek bir şey söylüyorum.
Ben vallahi sinirleniyorum.
Tek bir şey söylüyorum. Eğer senin saf saf görüşlerin, onlara ben saygı duyuyorum.
Bu nedir ya?
Senin dünya görüşünü de bilirim.
Evet.
Sen şeysindir yani Türkiye'nin de İsmet Özel'in kafasındasındır.
Her neyse boş ver.
Yanlış bir şey demiyorum. Ama senin bu görüşlerin bir kısım hırsıza, bir kısım arsıza yol veriyorsa sen bundan mutsuz olursun.
Çalmasın kardeşim.
E abi engelleyemiyorsun.
Çalmasın.
Engelleyemiyorsun ya. Ya engelleyemiyorsun, kendinizi kandırmayın ya.
Çalmasınlar kardeşim. Niye ya? Niye kardeşim?
Ya bu şuna benziyor.
Beyler.
Su içmeyi yasakladım. Engelleyebilir misin?
Allah Allah.
Engelleyebilir misin Ertem?
Rasim'cim
Ya buyur
Yapma abi ya.
Galatasaray değil Çinlilere, Marslılara bile satsan Dursun Özbek kadar Galatasaray'a zarar veremezler.
hocam konuş ya.
Allah Allah.
Bu bir.
Allah Allah.
İki.
Allah Allah.
Hocam halkın yararına konuş.
Benim şahsi görüşüm. İki.
Dinliyorum tabii tabii.
Kulüpler mevcut statüde yönetildikleri takdirde her zaman için soyulmaya açık bir prosedür ve yapıyla karşı karşıyalar.
Kesin. %100. Oraya kimi koysa.
Dursun Bey yapmaz, Aziz Bey yapmaz, Fikret Bey yapmaz ama bundan sonra gelen başkanlar Hasan Hüseyin, Ali Veli yapabilir.
Şu yapmaz bu yapmaz diyorduk. Üst düzey bu otorite bize hepsinin yaptığını ispatladı mı?
Kesinlikle ispatladı.
İspatladı mı?
İspatladı. İddia ediyorum.
E bitti. E bitti kardeşim. Bitti olsun.
İsmi bende mahfuz. Kim olduğunu algılıyorsunuz.
E bitti kardeşim.
Alkolik çakal diye tabir ettiğim 2-3 tane Galatasaray'da abi diye bilinen ahlaksızlar bu son 5 senede Dursun Bey'den önceki bölümde Galatasaray'ın en az 15-20 milyon eurosunu bazı menajerlerle entrikalara gerek cebellezin yaptılar.
Hep öyle. Vatandaşın parası bu ya. Taraftarın parası.
Adamın Ahmet olduğu. Bunu belki Aziz Yıldırım Fener'de yaptırmadı, belki Fikret Orman yaptırmadı ama bundan sonra
Taraftarın parası bu. Ya abi onlar da
Fotoğraf verelim arkadaşlar.
gelecek insanlar yaptırmayacağının garantisi yok.
hiçbiri engelleyemez hocam bunu ya. Hiçbiri bir teknik olarak imkansız bu ya.
Dolayısıyla yani biz akıllıyız,
Ertem şarj var mı?
Var baba.
biz çok milliyetçiyiz, çok kulüp aidiyetimiz var da
Yalan hepsi ya.
Var.
koskoca Milan.
Var.
Ya Galatasaray Milan'ın yanında nedir ya? Fenerbahçe Milan'ın yanında nedir?
Paris Saint Germain,
Milan ya.
Ne demek hocam ya?
Arsenal, Manchester
Bir dakika, Milan.
Onlar daha başarılı sonuçlar almış olabilirler.
United var.
Ama Milan dediğin takımı Milano'da insanlar tutar. Bizim takımlarımızı Türkiye'nin her yerinde tutarlar.
Hocam bir şey sorabilir miyim? Abdülkerim abi futbolu çok iyi bilen bir adamsın.
Bizim kulüplerimiz.
Yapmayın.
Milan
Evet.
Aynen Ertem.
Beni ilgilen.
ve Inter kaç yıldır Şampiyonlar Ligi'nde değil?
En az 15 yıldır piyasada yoklar.
Bak hocam
10 yıldır piyasada yoklar.
Bak satılmış diyor.
Inter Jose Mourinho ile Şampiyonlar Ligi şampiyonu oldu.
Tam satılmışlar işte diyor. Ne oldu?
İşte Çinlilere satıldı Milan, yeniden Milan Çinlilere
Demek olmuyor.
Toparlanacak.
satıldı, Inter Çinlilere satıldı.
O Berlusconi
Bak yeni yeni
Paris
tabii.
kendilerine gelmeye başladılar. Paris
Araplara satın.
Paris Araplara
Saint Germain
Peki
satıldı.
Katarlara satıldı.
Tamam da
Ertem bir soru soruyorum.
Manchester
kardeşim ne?
Amerikalı.
City Araplara satıldı.
Hepinize bir soru
Ne yapalım abi
United
soruyorum.
ben? Biz Fransızlar değiliz.
Amerikalılara satıldı. Liverpool satıldı.
Hepinize bir soru soruyorum.
Ben kendi düşüncelerimi, duygularımı söylüyorum kardeşim.
Hocam yapmayın.
Hepinize bir soru soruyorum.
Ama hocam.
Ben Beşiktaş'ımı, Fenerbahçe'mi, Galatasaray'ımı
Ama sen savunduklarının kime hizmet ettiğini de düşünmek zorundasın.
Apo'ya katılıyorum.
kardeşim düşünüyorum.
Bir.
Hırsız adam her yerde hırsızdır. Fransız
Apo'ya...
Abi bak.
da hırsızdır o. Ne yapayım yani ben? Aa, yabancılar
Beyaz TV bir kamu kanalı de bak mesela şimdi bak abi şimdi beni siz daha somut örnekler vermeyi zorlamayın.
işini doğru yapsınlar kardeşim. Peki bu kulüplerde denetim yok mu kardeşim?
Bu kulüplerde bak Ertemciğim bak Sinan bak eğer bu kulüp bu kurumda bir
Nasıl çalıyorlar? Öyle şey olur mu? Denetim yok mu bu kulüplerin içinde?
Abi.
hırsızlık varsa bunun bedelini Beyaz TV'nin sahipleri öder değil mi? Galatasaray'da olunca kimse ödemiyor.
Şimdi bizde maçtan evvel bizde İstiklal Marşı çalınıyor değil mi?
Taraftar ve bu kadar basit.
İstiklal Marşı çalınıyor. Diyelim ki Çin kulübü geldi Galatasaray'ı aldı.
Abi şu anda da 10 abi Fenerbahçe'de de şu an Fenerbahçe basketbol takımında
11 tane yabancı çıkıyor sahaya. Bir dakika. 11 yabancı var abi. 11 yabancı.
herkes yabancı.
Abi basket ayrı bir şey abi.
Türkiye diye gurur duyuyoruz.
Abi tartışılır.
Yapma, orada da İstiklal Marşı
İstiklal Marşı'nı
Ya
söyleniyor.
nasıl çalacaklar abi bunlar?
tartışılabilir kardeşim bu konu
Nasıl kime
Yapmayın abi.
yani.
söyleyecekler?
Ya o
Ya ben Rasim.
Galatasaray mesela
bitti, o düşünce bitti abi Fenerbahçe'de.
Ama sahalarda İstiklal Marşı'nı, Ulusal Marşı söyleyen tek millet biziz şu
Ya Rasim.
O da ya bravo Ertem, o da yanlış.
anda.
Ne var?
Yani bu dünyada hiçbir ligde yok
O da yanlış.
Ne var?
onu
şu an.
O
kaldıramazsın abi.
Ya bir dakika.
hayır abi o
Ne var?
Hayır.
94'te.